Çoğu insanın en az bir kardeşi vardır. Hatta bugün Amerika'daki çocukların bir erkek veya kız kardeşle büyüme olasılığının babalarıyla büyüme olasılığından daha yüksek olduğunu biliyoruz. Birçok sosyal bilimci okulların ve anne babaların çocuklar üzerindeki etkilerini araştırırken daha da önemli sonuçlara yol açabilecek bir ilişkiyi gözden kaçırmaktalar. Peki bu çok önemli kardeşlik konusunda doğum sırasına göre farklılıklar hakkında ne biliyoruz ve aynı aileden gelmelerine rağmen çocuklar neden çok farklı kişiliklere sahip olarak büyüyor sizce? Gelin tarihteki en ünlü iki kardeşin trajik hikayesini analiz ederek başlayalım. Bir zamanlar hem annesinden hem de babasından tüm sevgi ve ilgiyi gören Kabil adında bir çocuk varmış. Bu çocuk büyürken bildiği, tanıdığı tek bir dünya varmış ve onun da merkezinde kendisi varmış. Etrafındaki herkes sadece onunla ilgilenir, başka hiçbir şeyle ilgilenmezmiş. Ancak annesi Habil'i doğurduğundaysa her şey değişmiş. Kabil'in anne babasının ilgisinin artık kendisi ve kardeşi arasında bölünmesi gerektiğini anlaması gerekiyordu. Bu onun kabullenemediği bir vahiydi ve giderek kıskançlaştı. Hatta bazen küçük kardeşine şiddet uygulamaya bile başladı. İlk çocuk olan Kabil doğal olarak rol modeli olarak babasını örnek alıyordu. Geleneklere uygun olarak babanın da kendisi çocuğu belirli beklentilerle yetiştirmişti. Bu nedenle babasının artık küçük kardeşiyle bu kadar çok ilgilendiğini görmek Kabil için özellikle acı vericiydi. Habil de doğal olarak yol göstermesi için kardeşini örnek alıyordu. İşler onun için de kolay değildi ama Kabil'in aksine Habil bazı şeylerin farkında bile değildi. Çocuklar büyüdükçe Kabil güçlü bir sorumluluk duygusu kazandı ve geleneğe uyarak aile çiftliğinin başına geçti. Herhangi bir yükümlülüğü olmayan Habil ise çoban olmayı seçti. Kabil küçük kardeşinin özerkliğini kıskanıyordu. Çünkü bir çiftçi olarak yaşam giderek zorlaşmaya başladı. Ve kardeşlerin babalarına bir armağan sunacakları bir gün Kabil sadece birkaç demet kuru ot getirdi. Kendisine göre doğru olanı yapan Habil ise bütün bir kuzu getirdi. Babası Habil'e cömertliği için teşekkür ettiğinde Kabil derin bir utanç duydu. Bir gecede utancı korkunç boyutlarda bir nefrete dönüştü ve ertesi gün öz kardeşini öldürdü. Kardeşlikle ilgili araştırma alanına ilk büyük katkı Avusturyalı psikiyatrist Alfred Adler'den gelmiştir ve en çok katkı yapan çalışması da bireysel psikoloji teorisi. Adler insan davranışının ana nedeninin güç arzusu olduğuna inanıyordu ve bu arzunun kısmen de olsa aşağılık duygumuzu telafi edebilmek için ortaya çıktığını düşünüyordu. Bu nedenle de kardeş dinamikleri aile yaşamında ve biz büyürken kişilik gelişiminde merkezi bir rol oynar.
Adler aynı ailede büyüyen çocukların aileyi farklı deneyimlediğini savunmuştur. Özellikle kardeşler arasında aile kaynakları üzerindeki rekabetin kişiliğin gelişimini büyük ölçüde etkilediğini öne sürmüştür. Rekabeti azaltmanın bir yolu olarak kardeşler farklılaşır, farklı nitelikler geliştirir ve farklı ilgi alanları seçerler. Eğer kardeşler kendi nişlerini bulamazlarsa ilişkileri zarar görebilir. Kellogg kardeşler birbirlerinden nefret ediyorlardı ve mısır gevreğini kimin icat ettiği konusunda mahkemede kavga ettiler. Dassler kardeşler iş dünyasında rekabet etti. Biri Adidas'ı kurarken diğeri ise Puma'yı kurdu. Ancak birçok kardeş birbirini her şeyden çok sever. Peki genel olarak kardeşler hakkında ne biliyoruz? İşte bugünkü bilimin doğru olduğunu öne sürdüğü 6 şey. İlk doğan ve tek çocuklar rol model olarak anne ya da babalarını örnek alır. Ebeveynleriyle aralarındaki zihinsel ve fiziksel gelişim farkı ortalama olarak daha yüksek IQ'ya sahip olmalarının nedeni olabilir. Anne babalar ilk doğan çocuklarına daha fazla ilgi gösterme eğilimindedir ve genellikle daha yüksek beklentiler belirlerler. Bu beklentileri karşılayamazlarsa kendilerini aşağılık hissedebilirler. Ancak ortalamaya vurursak bulundukları konumdan fayda sağlıyor gibiler. Küçük kardeşler gelişimlerini abileri veya ablalarından örnek alırlar. Üstesinden gelmeleri gereken daha küçük bir gelişim boşluğu vardır. Ayrıca kanıtlayacak daha az şeyleri olduğunu hissedebilirler. Ancak ebeveyn ilgisinin eksikliğinin bir sonucu olarak daha sık sosyal kaygı geliştirebilirler. İstatistiksel olarak erkek kardeşler arasındaki ilişkiler daha çatışmalıdır. Kız kardeşler arasındaki ilişkilerse daha samimidir. Kardeşler anne babalarıyla geçirdikleri zamandan daha fazlasını birbirleriyle birlikte geçirirler. Hatta küçük kardeşler bunun iki katı daha fazla. Kardeşleri olan çocuklar fiziksel olarak daha aktiftir ve bu yüzden de daha az obez olma eğilimindedir. Genellikle de daha mutludurlar. Bazı araştırmalar tek çocuklu ailelerin çocuklarına göre sosyal becerilerinin daha hızlı geliştiklerini öne sürmektedir. Ancak bu konuda araştırmalar henüz kesin değil. Kardeşe bağlılık refahın güçlü bir belirleyicisi gibi görünmekte. Bazen babaya bağlılıktan daha önemlidir hatta. Bu aynı zamanda biri diğerine zorbalık yapıyorsa bunun onları ömür boyu etkileyebileceği anlamına gelir. İsveç'te 80 yaşındaki insanlar üzerinde yapılan bir araştırma, arkadaşlarla yakınlığın toplam yaşam memnuniyeti üzerinde çok az etkisi olduğunu ancak bir kardeşle yakın hissetmenin çok daha fazla etkisi olduğunu ortaya koymuş. Eğer kardeşlerinizden biriyle veya tek kardeşle geçinmekte zorlanıyorsanız Adler'in tavsiyesi şu. Geçinmesi zor bir kişiyle başa çıkmanın basit bir kuralı var. Bu kişinin sizin üzerinizde üstünlük kurmaya çalıştığının farkında olmak ve onlara bu bakış açısıyla yaklaşmak.
Videoyu beğendiysen kanala abone olmayı unutma. Çalışmalarımızı doğrudan desteklemek istersen Patreon'da bize katılabilirsin. Daha fazla bilgi ve içerik için web sitemizi ziyaret et.